Ne başladı? Yokmuş demek ki, Allah Allah. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Casiye suresi son iki ayeti okumaya çalışacağım inşallah. 36 ve 37. ayetler. Casiye suresi 36 ve 37 son ayetler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahi hamdu rabbis semavati ve rabbil arzi rabbil alemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Felillahi hamdu rabbis semavati ve rabbil arzi rabbil alemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Evet, sıra Türkçe meal okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, göklerin Rabbi ve yerin Rabbi olan, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsus. Hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Amenna. Göklerde ve yerde büyüklük yalnız O'na aittir. O mutlak üstündür ve tam hikmet sahibidir. Göklerde ve yerde büyüklük yalnız O'na aittir. O mutlak üstündür ve tam hikmet sahibidir. Amenna. Evet. Casiye suresi son ayetler 36 ve 37'yi okumaya çalışıyorum. Hem Arapçası Türkçesini Allah'ım kabul etsin. Evet. Hamd göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd etmek, şükretmek sadece Allah'a mahsustur. Ondan başka ilah yok. Sadece O vardır. Tüm insanları, tüm hayvanları, tüm canlıları hep O yaratmıştır A'dan Z'ye. Göklerin ve yerde büyüklük yalnız O'na aittir. O mutlak üstündür ve tam hikmet sahibidir. Amenna ve sadakla. Evet. Casiye suresi 36 ve son ayetleri okumaya gayret ettim. Allah'ın kabul etsin. Hem Arapçasını hem Türkçesini aklımızın erdiği kadar, dilimin döndüğü kadar acizane okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Amin, amin, amin. Sadakla. Evet, Casiye suresi 36-37. Okumaya Allah'ım kabul etsin. Amin. Ya Allah. Bismillah.